Görüyorum. Böyle bağlayıp aç bırakıp odaya kapatıyorlar, karanlık bir odaya beni.
Yalancı.
İmdat, polis, 112, 155.
Ben ne yapacağımı biliyorum.
Balkondan atacaklar beni. Balkondan hep atıyorlar beni aşağıya.
Yalan atma. Anne ver bana.
Küveti doldurup beni boğuyorlar.
Anne.
İmdat! 155.
Uygar.
Kayıp. Allah kahretsin.
Uygar, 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 tut, Uygar, çek, bir şey var aklımda.
Soyunuyorlar, korkuyorum.
Çek, anne. Anne ver.
Dur.
Anne ver.
Dur.
Çekin, çekin babama, benim aklımda çok güzel bir şey var.
Bakayım. Hırsız var.
Suriyeliler kaçırdı beni. Suriyeliler kaçırdı beni. Türk vatandaşları neredesiniz? İmdat! Suriyelilerin evindeyim.
Suriyelilerin evinde.
Suriyeliler bak aç kal. Yam yam bunlar.
Ben senin çocuğunum. Bir de senin.
Hayır hayır hayır. Suriyeli çık başımdan. Suriyeli.
Ya sus be. Ben seni o kadar seviyorum.
Banttan kurtul.
Saygı göster.
Hayır hayır, kurtulma şu an.
Nasıl kurtulayım zaten?
<laughs>
Zorlarsan seni hiç öldürmem.
Zorlama, akıllı uslu bir çocuk ol.
O nereye gitti?
Bilmiyorum.
Baba sana...
Menesa.
Dur yazık günah.
Yok oğlum, bu kopartır iplerini.
<laughs>
Menesa.
Ne yerine sus sadece. O kadar günah.
Ne yapıyor?
Hayır abla.
<laughs>
Hayır hayır. Sakın sakın sakın.
Ya ver.
Sakın.
Uygar ver ver, güzel olur.
Uygar ver. Ya.
Hayır hayır çıkarma.
Ya abla yapmıyorum.
Hayır.
Günah. Günah.
Günah oğlum, biliyor. Köy kral olmayı kabul etmedi.
Saçını bulaştırdı.
Köle olsun.
Melisa ben sana yapacağımı biliyorum Melisa.
Abla Uygar boş ver.
<laughs>
Ya boş ver. Bunları alalım.
Babacım yaz, yakışıklı babam yaz. Ne yaptın kız? Ama benim rujlarıma yazık.
Evet.
Kalp yapıyoruz. Oh.
Uygar ya. Boş ver.
Ulan vallahi kımıldayamıyorum ben ya.
Abla saçını falan yapıştırma. Anne ablam ama babamın saçını boyuyor.
İmdat. Yamyamlar beni yiyecek.
Ben yapmam.
Seni güzelleştiriyoruz.
Sen göreceksin Melisa. Sen sabah okula gideceksin değil mi? Ben 5'te kalkıp seni var ya.
<laughs>
Saat 8'e kadar çıkaramayacağım o yatakta sen. Altına işiteceğim seni. Tüh, ben lan.
Baba hep sakalına bulaştı.
Sus lan sen de. Bir yardım ediyor, bir dövüyor, bir sövüyor.
Arkadaşlar kölelik yaptıracak mısın bize, yaptırmayacak mısın?
Bakayım yamyamlara benzedin ha.
Kızım gözüm içine soktun ya, bu ne ya?
Baba ruj.
Ya rujum.
Ruju dudağına sür.
Sakın sakın. Hayır. Isırırım onu.
Zaten o senin ten renginde duruyor.
Isırırım onu. Al al.
<laughs> Tamam, makyajı bu kadar yeterli bence. Bence bu.
Badem. Isır şunları oğlum. Badem gel kuzum.
Badem gel. Gel gel. Abi gel.
Tamam, şimdi kaldırın, benim bir fikrim var.
Üstüne.
Biraz sokakta mı gezdireceksiniz?
Evet.
<laughs> Kaldırın. Uygar kaldır babanı. Uygar.
Yetişeceğim diye anne dizimi vurdu.
Uygar babanı kaldır.
İntihar edeceğim. Gel.
Yani.
Gel oğlum. Gel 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 gel.
Siz benden para istersiniz, siz benden abur cubur istersiniz değil mi?
Ben yardım ettim. Tabii canım. Badem gel oğlum gel.
Koli bandı nerede?
Hayır anne.
Hayat arkadaş aldım lan. Hayat işkencesi almadım seni ben hayatıma. Ne yapacaksınız?
Çekemiyoruz.
İmdat, havuza götürüyor boğacaklar beni, küvetin içine su doldurmuşlar. Ay!
Badem. Babamı.
Taciz ediyorlar.
<laughs> Uygar çık be. Çok günah yaptı. Uygar şakalaşıyoruz.
Şaka yapıyorsun ya.
Hayır anne.
Hayır hayır.
Oğlum bir şey olmaz.
Sakallarım var, acıyor vallahi acıyor.
Hayır.
İyi de sakallarını falan hepsini böyle kapatacağım.
Zaten bak.
Bak
Hayır hayır.
Yok anne ya.
hiç kendine gel.
<laughs> Ya seni yapalım.
Hayır.
Uygar'a dua et sen.
Anne sana yapak.
Dur nasıl çıkacağım?
Hadi kurtul onlardan.
Anne bir şey yapalım babama.
Ne yapacağız? Ne yapalım? Ne yapalım?
Lütfen.
Aha kurtuluyor.
Hadi.
Canını seven kaçsın. Vallahi canını seven kaçsın.
Hayır. Anne siz kaçın.
Ulan seni nasıl?
Baba ben sana iyilik yapıyorum.
Canını seven kaçsın.
Hala bana bağırıyorsun.
<laughs> Canını...
Sen kurtarıyor musun?
Aa! Limon aldım. Dişim yok ki kesebileyim.
Dur. Acıyor, sen kurtarıyor musun?
Uygar. Uygar seni yakalarsa kötü yapacak Uygar.
Baba ben yardım ediyorum sana.
Eyvah.
O makası bırak.
Ver o makası. Keseceğim keseceğim. Vallahi keseceğim.
Hayır. Ben şimdi seni
<laughs> Bak dur benim işlerim var.
<laughs> Menesa kaç. Menesa vallahi kaç.
Dur, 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 canım acıyor.
Koli bandı Menesa'nın fikriydi.
Dur oğlum dur dur dur. Dur canım acıyor. Dur oğlum.
Ay!
Ay.
Oh! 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 Oh!
Bak ağda yaptık güzelce.
Ayaklar ne olacak?
Ana! Bunu nasıl?
Ayakları
<laughs>
Dur. Bunu çıkartamıyorum işte. Dur anam! Dur, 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 dur.
bak kılını kesmiyorum.
Bir bakar mısın?
Lan kılağımı kesmiyor da kılağım çekiliyor. Dur.
<laughs>
Allah Menesa seni. Ah! Oh!
Gel lan sen şimdi.
Bunu nasıl çıkartacağım?
Bilmem.
Bak dur.
Dur.
Bak böyle yaparsak acımaz. Doğum verir gibi.
Anam, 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 anam. Şuna bak Menesa, Menesa, bunu Allah ceza vermesin Menesa. Ah! Burası çok acı. Burası çok acı.
Görüyorsun.
Ah!
Baba dur.
Elinde makas yok değil mi?
Bantı.
Baba.
Makas yok değil mi?
Dur.
Baba başla.
Uygar elindeki makasa dikkat et. Eyvah Menesa, Menesa gittin.
Kendi kendine
<laughs> Sana kaç. <laughs> Sana kaç dedi. Kızın saçları uzun, araya girmesin saçları.
Hiç umurumda değil. Hiç umurumda değil.
Anne.
Ama gel. Dur.
Tamam bırak öyle kalsın. Öyle kaçsın sadece. Bırak kaçsın.
Hayır, kaçma.
Menesa eyvah. Uygar rujuma yazık. Uygar makyaj malzememe yazık. Yeter, ne yaptın?
Madem köle olmak istiyorsun al. Madem köle olmak istiyorsun al.
Ana.
Baba bak ne yaptım abla. Kuleye de bir tane.
Tamam yeter, ne yaptın? Makas nerede? Allah aşkına yeter ne olur.
Sana ne?
Ne olur yeter.
Uğraşama. Tükürelim. <laughs> Ne oldu? Baba ya, ben sana yardım ettim. Görmüyor musun? Sana yardım ettim. Sana iyilik yaptım baba.
Rujuma yazık. Rujumu kapat ne olur.
Sana iyilik yaptım.
Rujumu kapat.
Sana iyilik yaptım. İyilik yapana mı tabii?
Ruj. Ya iyilik yapmayacaktın, gördün.
Ben doldururum ki. Hadi şunu al.
Ver. Ver makyajlarımı. Sıra bana gelecek ama.
Isırırım. Anne ben kaçamam. Ya.
Hadi kaç.
Baba sana iyilik yaptım. Sana iyilik yapanlara tabii.
Uygar'la baş edemiyor ki Ufuk. Makas.
Anne.
Kızım dur.
Hadi. Ya. Baba sana yazık diyor diye yapmadan. Sen bana kıyıyorsun ama.
Dur.
Sana iyilik yapan da tabiat var.
Dur buralar kalmış.
Sen niye kurtarıyorsun ya?
<laughs> Vanessa Hayır ya saçım.
Makası bırak eline.
Saçım. Vallahi saçım hep yapıştı.
Çek saballıyı.
Vanessa.
Ne oldu?
Gel sen öpeyim bari gerçekten.
Yok. Yok.
Vanessa. Ay saçım ya arkadaşlar.
Anne.
Ya yeter. <laughs> Yeter. Nerede bant?
Niyetim ikinizi, üçünüzü bantlayıp ortada kilitleyecektim. Durun. Kesin şimdi.
Oğlum.
Anne.
Heh, aferin sana.
Anne. Bırak.
Kurtuldun mu?
Kurtuluyorum. Sen git ablama yardım et, ben gelirim. Anne.
Tamam hadi arkadaşlara görüşürüz deyin.
Anne bak.
Kurtulduk, hepimiz kurtulduk.
Kurtulmadı.
Ay her taraf bant oldu.
Senin bıyığını kesmez miyim ben akşam?
<laughs> Uygar şey gibi duruyorsun böyle.
Örümcek adam gibisin lan.
Evet örümcek adam gibi duruyorsun. Eyvah geliyor. Uygar, sen Uygar'ı çok sinirlendirdin.
Kime bantları bantla?
Bir şey söyleyeceğim.
Makasını attı.
Uygar'a haksızlık yaptın sen ama.
Hayır, Uygar'da verdim.
Uygar sana hiç kıyamadı.
Yok.
Yaptı, yaptı.
Vallahi hiç kıyamadı.
Anne ben şimdi...
Ben sırf Uygar'ı senin bıyığını bantlamamak için Uygar'ın hatırına bantlamadım.
Neyse artık makası bak.
<laughs> Uygar nasıl bantlamış seni ya?
Kalmadı.
Vah.
Dur anne kurtulurum.
Dur dur yavaş.
Ama
Dur oğlum bırak ben çekiyorum.
baba ben şundan bir kurtulayım da senin hak ettiğin şeyi ben sana göstereyim. Ben bunu hiç hak etmedim ama.
Evet hiç hak etmedi Uygar gerçekten.
Anne kurtar beni ya. Kurtardım kendimi.
Sen Uygar'a büyük bir haksızlık. <laughs> Bantlara bakın. Geliyor. Geldi aslan parçası. <laughs> Kazanan Uygar kazan. Sen Uygar ciddiye şey yapmıyor seninle, hiç savaşmıyor. Ciddi savaşınca var ya.
Nerede o bant? Nerede lan o bant?
Dur ben bant bende, seni yine bantlayacağım seni.
Bant bende
Bantla.
Gör, ah.
korkma.
Anne.
<laughs> Yok yok artık bant meselesi bitsin.
Bandı ver. Ver şunu bandı.
Hayır, hayır, sakın sakın yapma. Sakın yapma.
Melisa.
O da ağzını bağla, ağzını bağla.
Ah.
<laughs>
Gerçekten ağzına bağla, hiç acıma.
Eyvah. Makası aldı ama.
Bir şey olmaz.
Saçım hala yapışmış bantla ya.
Baba ben bunu yeni aldım.
Parasını vereceksin 1500 TL.
Bantlayken 1500 TL değil miydi?
Baba nasıl alıyor musun gerçekten? Sen bunu ben hak etmiyorsan sen hak ediyorsun ama.
Bana. Hayır.
Hak ediyorsun.
Hayır. Tırmanma. Hayır. Yine bantlandım arkadaşlar.
Gel.
Ay arkadaşıma.
Baba bak.
Eyvah.
Anne babana bir şey söyle.
Ay saçım bant. Ben bundan nasıl kurtulacağım?
Çok kalın bantladım.
Tamam. Yeterli o kadar.
Anne. Çok acı.
Allah'ım bant savaşı başladı evde ya. Bant savaşı başladı resmen evde.
Anne ayağım kanıyor. Elim kıpkırmızı oldu gördüğünüz gibi.
O boyadan olmuş.
Sen beni kanattın bile ayağımı.
Melisa çıkar.
Arkadaşlar bu baba hiç şakalanmayacak bir baba.
Uygar iyi geldi onun hakkından ama bak nasıl bantladı her tarafını bak.
Ben savaşırım, korkmam.
Oh. Şimdi bantlarını çıkar da görelim. Melisa da dans ediyor bantlarla ya. <laughs> Dur.
Görürsün babası.
Dur bir bantlarını çıkartalım önce.
<laughs> Anne kaldır.
Uygar'ı çok kızdırmışsın. Gerçekten çok kızmış belli.
Ay tamam bak hiç ellerim bile vurmuyor.
Anne kaldır onu.
Kalk, cezanı çekeceksin. Uygar hiç hak etmediği halde ona bantladın sen.
Ben onu kıyamadım.
Evet.
Ne?
Biraz
<laughs> Melisa o ne?
streç yapacağım.
Streçleyecek.
Toz olmayın diye.
<laughs>
Baba bu. Ve like atmayı unutmayın.
Mutlu söyleyin ama kazanan sizsiniz.
Arkadaşlar durun.
Bakın görüyorsunuz ellerini ayaklarını ne halde.
Yapıyor bu.
<laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Elini açmayı başardı valla. Tamam tamam artık barış imzalansın. Barışın bakayım. Hadi barış imzalayın artık.
Hayır.
Video bitsin.
O biz ona köle olmak istedik, olmuyor.
Barışın.
Köle diyor bir de hala.
Ne güzel. Ben size kölelik istemiyorum. Ben size kölelik yakıştırmıyorum. O yüzden hayır.
Ya baba.
<laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Şu an baba ve çocukları küs. Bir dahaki videoda umarım barışırlar. Hoşça kalın.
Ya baba.